Bırak dedim Kara Vezir.
Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir.
Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir.
Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir. Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir.
Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.
Bırak dedim Kara Vezir.
Benim canımı sıkma, yoksa seni zindana attırırım Kara.